Karahisar'da sıcakta kavrulun durun anasını satayım.
Yanıyordur orası şimdi abi ya.
Yanıyordur tabii. Karahisar sıcaktır.
Bahçenin Çamların altı çok serin. Güneşli serin. Abi bizim bahçe var ya. Oradaki çamın altına oturduk. Yani
O da Mehmet mi?
Biri geldi ama.
Mehmet'tir. Budur. Yok, Mehmet Budur değil. Bunlar
Yanmadı.
Aleykümselam.
Evet, semaveri ateşe koyduk.
Evet.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Sen şeyden mi geliyorsun?
Yağlıdere. Yağlıdere. Amerika'nın yarısı Yağlıdere. Alt tarafta girmiş olduğumuz mahalle, hemen buraya saptığımız mahalle. Daha önce Çakmarış, yani Yeşilyurt köyüne bağlı bir mahalleydi. Sonradan ayrıldı. Adını aldı. Burası onların sınırları dahilinde. Şu üstteki yoldan Arif, burası Üç Köprü. Devam ettiğimizde sırtı dönünce de hemencek Yeşilyurt köyünün yaylası var. Hemen sırtta da tepenin olduğu yerde karın arka tarafına, yan tarafına bakan sol taraftaki yerde de Karabörk yaylası var orada. O sırtın o yan tarafında da Akyatak yaylasıyla Boyluca'nın eski ismiyle Zun yaylası da bu taraftalar yani.
Anladım.
Şu tepenin olduğu yer hemen çamlardan gözükmüyor. Orasına da Kur'an Baba Türbesi var. Ciridalan Gran dediğimiz yerde o tepe.
Gelirsin altına. Tamam. Orada Sakıp Ağa bana bir zarf verdi. Geçen Ev yaptım.
Oradan tanıdım seni, tamam. Seni oradan tanıdım.
Gözler beni büyüledi, beni yolumdan eyledi.
Sebze yıkamanın kolay yolu.
Yıkadın mı?
<laughs> Götür öylece götür. Sebze yıkamanın kolay yolu.
Evet. Şuna bak be, bu güzelliğe bak.
Evet.
Maşallah ya. Bu baraja giden su bu muydu abi?
Olabilir. Ben bilmiyorum ama
110 numara.
Aynen.
Selamünaleyküm.
Mehmet Bodur. Hoş geldin.
Ne Bodur'u, uzun boylu, sırma gibi, selvi boylu.
Buranın buranın özel
Hoş geldin, sefa geldin.
Buranın özelliğini öğrenebilir miyim?
Buranın özelliği iki Ama bu dere azalmış.
Hoş geldin abim.
İki yanında dere akıyor. Bu dere azalmış. Suyu da azalmış.
Ya dedi, günahlarımızı sele verek dedi.
Günahlarınız
Bak şehrin boyları belli görüyorsun yani.
Armağanımı sele verdiğimi söyleyeceğiz dedi. İki derenin arasında olsun dedi.
He?
Otur Mehmet abi. Bulduğun yere otur.
Hoş geldin enişte.
Sağ olasın. Ya ben aşağıki köprüyü anladım.
Şey et ya.
Şeker attın mı buna abi?
Yok. Çıkar at.
O da bana yapmış gel.
Afiyet olsun.
Sağ olasın, sağ olasın.
Evet sevgili izleyenler, görmüş olduğunuz gibi Alucra'nın gençleri işte Köklüce köyünden, Karabök köyünden Mehmet Bodur, Fevzi Çakmak köyünden Mehmet Bal kardeşimiz kaptan ve aynı zamanda denizlerin oğlu, dağların oğlu olarak bizi buraya davet etti. Köklüce köyünden Sayın Zeki Demirci, İbrahim Kantar abimiz ve sanatçı Osman Kantar Hacılı köyünden tanıyorsunuz herhalde.
Zeki.
<laughs> Camışın babası.
Derya Kuşu. Burada da bizi görüntüleyen Ver abi, ben seni de çekeyim şöyle.
Ali Koyuncu.
Evet, şimdi Ali Koyuncu.
Gençler mençler dedin ama biz son kuşağa dayandık.
Vallahi biz gençler bunu yapamıyor.
Sen kendini öyle hissediyorsun galiba.
Gençler bunu yapamıyor arkadaş. Ali Koyuncu buyur. Evet, Ali Koyuncu Medya biliyorsunuz bizim emektarımız, Allah razı olsun ondan.
Sağ ol.
Her zaman bizi nerede olsa görüntülüyor. Geçen başkanla da ağayla da biz röportaj yaptık. Zeki abi bir şeyler diyebilir misin? Sen şöyle söyle abi, sen büyüğümüzsün.
Gerçi ben senden yaşlıyım da.
Hepinize hayırlı günler olsun. Afiyet olsun. Bugün bizi burada ağırladınız. Hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Afiyet olsun. Evet, Osman Kantar sanatçımız.
Evet, bizleri bu güzide yerde ağırlayan sevgili Mehmet Bal abimize çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Sizlere afiyet olsun.
Evet. Sayın Demirci,
Sizin gibi arkadaşlardan olduğumuz için çok memnunum. Burada çok güzel bir yer. Halil Derya abine de teşekkür ederim.
Mehmet Bal için her şey güzel.
Evet, bugün burada buluşmamızı sağlayan sevgili Osman Kantar, medarı iftarımız, sanatçımız dedi bir yerde buluşalım ve buraya vesile oldu. Kendisi de gitti Alucra'dan eksiklerimizi gör. Semaveri de ben getirdim. Hep beraber burada oturduk, çayımızı içiyoruz, sohbet ediyoruz.
Evet.
Herkese sevgi selamlar.
Evet, Mehmet Bodur kardeşimiz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Sayın Ozan Mehmet Bodur.
Vallahi bugün biraz da rahatsızdım. Bir telefon geldi. Baktım Mehmet Bal dedi ki biz arkadaşlarla Üçköprü'ye gidiyoruz. Arabaya adla geldi. Ya ıgmık ettiysem de yok dedi gel. Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlarla da tanıştım burada. Burası Kanlıca Yaylası, Efil Efil esiyor.
Evet. Ali Koyuncu'ya da selam olsun diyoruz. Ali abi şöyle bir tut bakalım. Ben de şöyle bir iki şey söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi ikramlar Osman Kantar ve Mehmet Bal ailesinden. Buradan yengemizin ellerine sağlık. Gönül yengem her zaman bizleri yalnız bırakmıyor. Gitmese de gelmese de yine bir şeyler gönderiyor. Bugün börek yapmış. Onun böreğiyle burada ikramda bulunmuşlar. Sağ olsun Bal ailesine teşekkür ediyoruz. Allah ölmüşlerin canına gitsin diyoruz.
Amin.
Kazananların kesesine bereket.
Teşekkür.
Salatayı ben yaptım, onu bir göster Ali abi.
Gösterdim.
Bakın bu salatayı gavurdağı var, mevsimlik salata var, çoban salatası var falan filan ama bu da Halil Derya salatası.
Salatası.
Teşekkür.
Bir kere de Halil Derya çiğ köftesi yapmıştım. İbrahim Tatlıses o ne demek lan falan <laughs> demişti. Burada sevgiler saygılar sunuyoruz. Semaveri de bir göster Ali abi. Çek oradan bir. Semaveri yandırdım, balkona da kondurdum. Uyuyan gözlerinden öptüm de uyandırdım. Yar uyanıp kalksana, şu halime baksana. Kapı çalıyor kapı, şu kapıyı açsın.
Ben de istedim. İnanmayı,
Seni çok seviyorum. Bakma benim yüzüme.
seni çok seviyorum. Bakma elin sözüme.
Mehmet Bey bir şey daha söyle, bir türkü daha söyleyebilirsin yani. Az önceki söylediği söyle.
Karşı dağlarında söyleyin o yardan yazı mı geldi? Mehmet Bodur'unda sazı mı geldi? Biraz da onu çalsın, çalsın söylesin. Osman Kantar tam karşımda oturur. Biraz sonra türkü. <laughs> Mehmet Bal'da sigarasını tüttürür. Söyleyin bu yaylalar bize mi kaldı? De yarın var.
Gurbet elde değil, Alucra'da diyeceksin.
Ha, Alucra'da ya. Yok.
Veyahut da ben yolunu gözlerim, Alucralı ela gözlü yarım var. Ben yolunu beklerim, Alucralı yarım var. Alucra'nın içinde Kur'an havası şeklinde söyleyeceğiz ya, Alucra'yı ön plana çıkarmamız lazım.
Alucra'nın suları. Ha. Şey, folklor türü abi daha güzel.
Alucra.
Sen kızıyorsun. Vallahi bir şey söyleyeyim. Adamlar demiştir ki bize ne güzel eğleniyorlar.
Bilenler bizim köy.
Bileyim, uyan uyan sar beni, yar oldum bileyim.
Uyan yar oldum bileyim. Haydi. TRT Yurt'tan sesler burada.
Evet, Zeki Bey de karpuzu kesiyor.
Karpuz kestim suyumuş, yar dizime uyumuş. 32 meyveden en tatlısı buymuş. 32 meyveden en tatlısı buymuş.
Karpuz kestim sulandı, yedim başım dolandı. Karpuz kestim sulandı, yedim başım dolandı. Dediler yarın gelir, baktım bahçeyi dolandı. Dediler yarın geldi.
Abi ne topluyorsunuz?
Yarpuz.
Yarpuz.
Nane yap.
Karpuzu yedik, yarpuzu topladık şu anda.
Eyvallah. Çok çok teşekkür ederiz bizi buraya getirdiğiniz için.
Vallahi sağ olsun var olsun, Osman kardeşimiz sayesinde oldu. Buralara geldik, hep beraber eğlenmeye çalıştık. Dostlarla.